Alev neden sarıdır ya da farklı renkte alev oluşturulabilir mi? Alevin rengini oluşturan iki şey var. Birincisi sıcaklığı, ikincisi onu oluşturan kimyasal maddeler. Bugün kimyasal maddelerden bahsedeceğim. Mesela buradaki gibi canlı bir sarı renk elde etmek istiyorsanız tuz yakmanız gerekiyor. Ya da buradaki gibi mavimsi yeşilimsi bir renk elde etmek istiyorsanız yapacağınız tek şey içerisinde bakır bulunan bir bileşiği ateşe vermek. Bu sayede metal iyonlarının elektronları uyarılacak ve etrafa görünür ışık yayacaklar. Borik asidin alevi ise bu şekilde yeşil oluyor. Ya da magnezyumun alevini merak ediyorsanız işte magnezyumun ortaya çıkardığı renk bu. Beyaz. Yine burada da sağda bakır sülfat, solda borik asit alevlerini görüyorsunuz. Son olarak kırmızı renk alev ortaya çıkaran lityum elementini görüyorsunuz. Havai fişeklerdeki farklı renkleri de bu şekilde açıklayabiliriz. Ayrıca bilim insanları ellerindeki örneklerde hangi element olduğunu yine bu yöntemle bulabiliyorlar.